Onurumuzu yere serdin. Onu korumaya yemin etmiştin. Onurun toprağa lekeliyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şimdi Yasuo aldım. Bayağıdır Yasuo videosu çekmiyordum. Kanlay oynayalım. Bakalım takımda tank yok. Büyük ihtimal oynayamayacağız. Support'a Lux aldılar yine. Biliyorsunuz geleneksel aptalların piki Support Lux. Adamlarda da Seraphine var, Gragas var, Katarina, Tristana ve jungle'ları Camille diye düşünüyorum. Adamların piki çok iyi. Bizim pikler çöp. Olaf almışız ormana, çöp. Support Lux'ımız da kötü pick ama iyi oynarlarsa bir şey diyemem ama pick olarak kötü yani. Tabi oyunda oyunculuk devreye girer. Değişebilir. Challenger'mış, top 50'deymiş. Yani oynarsa değişir tabi dediğim gibi. Olaf top 10'daymış. Güzel güzel. Ben intleyecekler sandım, troll pick sandım da değilmiş. Tamam, güzel. Bakalım bir Yasuo show yapalım diyeceğim de takımda zıplatan hiç bir hero yok. Yani bir tane bile yok. Statik başlayalım Katarina karşısına. Gerçekten zıplatan bir tane şampiyonumuz yok.
Rüzgarı takip et ama arkanı kolla.
Olsun. Dın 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 dın. Camille Jungle da çok güçlü oluyor ya. Şuraya bir totem bırakalım.
Kılıcım her geçen gün daha ağır geliyor.
Q atacak. Atmasın.
Kim olduğumu unutmayacağım. Onurumla öleceğim.
Şimdi benim buna minyon pushlasam mı? Full pushlayalım aga. Şöyle. Şuraya tarayıcı mı açmışlar?
Kılıcım her geçen gün daha ağır geliyor.
Ha, buradan başlamış çocuk ormana. Tamam. Aynen. Bu arada bugün webcam'le video gelecekti. Yetişmedi. Yetişmediği için yarın ya da sonraki gün gelecek.
Eve giden yolu arıyor.
Haberiniz olsun. Yetiştiremedik videoyu.
Minyon salmayalım aga boşa.
Adalet dediğin havalı bir sözcük sadece.
Güzel dürtüyoruz. Ah ne oldu lan, kör oldum.
Seni buradan hemen göndereceğim.
Görmüyorum. Gördüler Olaf seni, nereye gidiyorsun?
Artık kaçmak yok.
Bak şimdi. Tak. Oğlum nasıl benden fazla lan leveli? Ben bir tane minyon mu kaçırdım? Büyük ihtimal bir tane minyon kaçırmışım ya.
Adalet dediğin havalı bir sözcük sadece. Seni buradan hemen göndereceğim. Suçlulara uyku haram.
Güzel. Arkasında Camille var ya, Camille'e güveniyor. Katarina'yı gördünüz. Güzel ulti kanka. Ya onu da çalmazsın ya. Allah Allah. Ne öne geçecektim ne güzel koridorda ya.
Bu yoldan dönmeyeceğim.
Adam Q ile çaldı lan şeyi. Kili. Neyse. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Suçlulara uyku haram.
<laughs> Buradaki şey ne oldu? Yengeç niye almadın lan?
Aptallığa çare yok.
Yengeç yengeç. Yengece geliyorlar.
Bu yoldan dönmeyeceğim.
Adam aldı lan yengeci. Puh, sizin karakterinize ben.
Kılıcım her geçen gün daha ağır geliyor.
Bu ejderde savaşırız. Bende statik var.
Eve giden yolu arıyor.
Flash attı. Benim ultim hızlı geliyor zaten. Sıkıntı yok.
Bu yoldan dönmeyeyim.
45 saniye hızlı gelmiyormuş. Evet. Şuraya kalkan koyacağım. Dojladım ultisini abi Seraph'inin. Lux'tan iğrenç bir ulti.
Suçlulara uyku haram.
Bir kill de bende mi kalsa artık ya?
Seni buradan hemen göndereceğim.
Güzel. Bayağı iyi. Hemen bir resetleyelim aga. 2K'ya yakın olduğumuz var. Bayağı iyi. Ayakkabı aldık. Büyü direncimizi aldık.
Suçlulara uyku haram.
Mahvolmuşumuzu bitirelim. Bitiremiyoruz. Bitirelim. Tamam. Gayet öndeyiz şu an. Güzel. Konuşamıyorum. Bu arada bugün webcam'li videonun devamını çekimini yapacağım.
Adalet dediğin havalı bir sözcük sadece.
İnşallah yarına yetişir. Yarına yetişirse güzel olur. Yarın da soru cevap videosunu atarız. Soru sormak için Instagram'dan story paylaştım. O story'e cevap vererek soru sorabilirsiniz.
Kim olduğunu,
Instagram'ım scely alt tire bu arada. Haberiniz olsun. Geliyorum aşağıya.
adalet dediğin havalı bir sözcük sadece.
Gelene oynayabilirim aslında ya. Onu da mı kaptırdık?
Geçmiş geçmişte kal.
Ya takım. Oğlum hiç kilim yok. Dakika oldu 7.30.
İlk kill çalmasaydı çok öne geçecektim ya valla. Kesersin lan onu. Kör oluyorum, kör oluyorum. Bulaks nasıl challenger ya?
Suçlulara uyku haram.
Millet nasıl challenger'a çıkıyor görüyorsunuz değil mi?
Onurumla öleceğim. Adalet dediğin havalı bir sözcük sadece. Suçlulara uyku haram. Bu dövüş senin harcın değil.
3 kişiler aga midde. Bir de toplanmamız lazım.
Kim olduğumu unutmayacağım.
Gragas'ı düşürebilir miyiz ya? Yürüsem oraya. Ama ters tepip onlar beni düşürürse. Tabi orantılar. Evet. <laughs> Şöyle. Bak şimdi izle. Şak. Olmadı.
Eve giden yolu arıyor.
Ya takım çok değişik oynuyor ya bana göre. Alev ejderi direkt alırsak çok iyi olur.
Geçmiş geçmişte kalsın.
Kalkan attım oraya. Katarina'nın ultisini dodge'ladım. Kimseyi öldüremedik mi? Öldürmüşüz. Tamam, alın abi ejderi şimdi.
Suçlulara uyku haram.
Beleş ejder kanka size. Geliyorum hemen. Zhonya almam lazım artık. Alırsınız lan. O kadar ulti attım Camille'e. Karşı Camille güzel oynuyor bu arada hero'sunu. Babam mid kulenin canı full ya.
Kaderimi kendim çizerim.
Oynar mıyız? Kınıklar. Şöyle. Bak şimdi izle. Lan bir tane skill atla şuna. Allah aşkına.
Suçlulara uyku
Çok güzel Yasuo oynadım ama skorum niye yok bilmiyorum. İzliyorsunuz yani. Tokatlıyoruz, şapalaklıyoruz. Mid kulenin canı full. Harbi full lan.
Kılıcım her geçen gün daha ağır geliyor.
Totem var burada. 0 kill oyun oynuyoruz arkadaşlar.
Suçlulara uyku haram.
Evet. Kill kalmama challenge.
Onurum.
Ama normal takımda tank olmadığı için ben önde durup sürekli vuramıyorum. Ulti atıp çıkıyorum maksimum. Maç başında da dediğim gibi bana kill kalmaması bu maç gayet normal. Biz ama hatasız bir şekilde Yasuo'muzu oynuyoruz. Yani bir sıkıntı yok. Dediğim gibi hala kill kalmıyor aga.
Geçmiş geçmişte kaldı.
Gerçekten kalmıyor bu arada. Bildiğin kalmıyor yani. Son vuruş bende olmuyor yani. Öyle bir şey.
Artık kaçmak yok. Kılıcım her geçen gün daha ağır geliyor.
Ne yaptın oğlum? Seni challenger yapan oyunun var ya. Harbi diyorum çok yazık ya.
Kim olduğumu unutmayacağım.
Challenger'a bak. 3000 altınımız var. Ebediye bitireceğim. Kill almak için. Kill almaya denemek için daha doğrusu bakalım.
Kılıcım her geçen gün daha ağır geliyor.
0 kill oyun bitirme challenge yapıyoruz şu an. <laughs> Karşı Katarina'da 0 kill. Ama ben dövdüm ya. Şuraya bak. Bir vuruş yememiş la kule. Bir tane yemiş herhalde. Bir vuruş yemiş sadece. Güzel. O da bir şey.
Adalet dediğin havalı bir sözcük sadece.
Oha Baron. What the fuck? Ne alaka lan? Çaldık.
Kılıcım her geçen gün daha ağır geliyor. Seni buradan hemen göndereceğim.
Barona falan giriyorlar lan. Manyaklar.
Geçmiş geçmişte kalsın.
Evet, 2 kill alabildik sonunda ya.
Artık kaçmak yok.
Neyse, güzel videoydu. Hala like atmadıysanız sizi bir like atmaya davet ediyorum. Kanala abone değilseniz de bu tür videoların devamından haberdar olmak için abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. 14K vurmuşuz bu arada. Killimizin olmamasına rağmen. En yüksek hasar bizde Lux'tan sonra. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.